Yine de şahlanıyor aman. Aman dayandım kol başının kıratı. Kırmızı tutkunun rengini seçtim ben. Niko, çek bizi.
Niko. Bir puşluk var mı? Niye rengarenk kalem var?
Herkese merhabalar, Cliniqa TV'ye hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir konseptle karşınızdayız. Gördüğünüz gibi aramızda bir hanımefendi var.
Bende de bu sefer bir hanımefendi var.
Aynı. Aynı bakış mı?
Aynı bakış. Eşit yaklaştım. Hani geçen eleştirdim ya.
Benimki o tarafta abi. Seninki ne tarafta hocam?
Burada. Yanımda durup orada birini kesiyor.
Görüyorum bana yeter.
Bugün çok özel bir gün.
Evet, bugün Dünya Uyku Günü'ymüş.
Evet.
Harbi mi?
Evet.
Ulan sabahın 8'inde çekime niye geliyoruz o zaman?
Onu kutlamamız... Ben de onu bir sorguladım.
Dünya Uyku Günü'nde.
<laughs>
Söyleseydiniz bunu yataktan çekeydik. Okey, Dünya Uyku Günü hepinizin kutlu olsun.
Evet.
Hangi gün olduğunu, ne gün çektiğimizi internetten araştırın, kendiniz bulun.
Abi 19 Mart Dünya Uyku Günü müymüş?
Evet, bugünkü konsept anladığımız kadarıyla aramızda yine paravan olduğuna göre bize bir şeyler sorulacak. Biz de cevaplar vermeye çalışacağız. Umarım keyifli, eğlenceli bir video olur. O zaman hadi başlayalım.
Evet, ilk soruyu okuyorum o zaman.
Evet.
Evet.
Fransızların her yıl yediği kurbağa sayısı kaç adettir?
What the?
Kişi başına düşen kurbağa sayısı mı yani?
Kişi başına kurbağa sayısı.
Kişi başına değil, toplam.
Abi toplam çok zor ya.
Kişi başına kim çıkar?
Fransızların yediği bir yılda.
Bundan kaç derdi?
Şimdi Fransa'nın nüfusu burada önemli.
Aynen.
Cevabım hazır öğretmenim. <laughs> 126 milyon.
Cevap burada bir gerilim. 200 milyon.
200 milyon.
Yeah!
İkinci soru geliyor. Fillerin hamilelik süresi ne kadardır?
Wow. No idea.
Şöyle yazayım.
Ne bileyim.
Evet, cevaplara bakalım.
Cevap veriyorum.
Büyük olunca zaman alır diye düşündüm.
Aynı cevap oldu.
Çünkü doğru cevap bu.
Değil.
Aynı mı? İkisi de aynı mı?
24 ay, 2 çarpı 12'den 24 yapar büyük ihtimal.
<laughs>
Doğru.
Farklı yaklaşımlar.
Kaçmış ya?
O zaman ikinize de yazıyoruz.
<laughs>
Ama çok yakın, çok yakın cevaplar.
22. Evet, 22.
22 ay.
22 ay.
Tamam kardeşim, daha ne işte.
Evet.
Geç gebeliktir bir şeydir falan filan.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Erken doğum olmasın o.
Siz bizin esasınız.
Bu evet, belki bu filde olabilir.
Erken doğumdur o. Yanlış biliyor, bilginiz yanlış.
Evet, üçüncü soru geliyor. Everest'e tırmanan en kişi kaç yaşındadır?
En genç kişi.
<laughs>
En kişi.
Ama bu en kişi yapıyor bunu. <laughs>
En genç.
Evet, genç.
Abi yani what can I say sometimes?
Ha, bak şu anda senin o şeyinden ben tüyo aldım.
Aa, bir dakika ama.
Tüyo aldım ben. Bu yanlış o zaman.
Ben duymadım bir şey ama ben fikrimi değiştirmeye karar verdim.
Yani info vermedim.
Artık bize hangi cevap verirseniz o geçerlidir.
Info vermedi. Ama <clears throat>
Aç.
Evet.
kundakla bile çıkmış olabilir.
Fetüs'te sayacaksak <laughs> doğmadan.
Kaç?
Fetüs sayıyor muyuz?
4 mü?
Fetüsü
Bilmiyorum. 4 yaş geldi, 16 yaşında. Cevap 13 yaşında.
ben...
Ya benim ilk cevabım 11'di, beni bozdunuz ya.
<laughs>
Bak aha burada.
Hocam optik formu ne işaretlediyseniz o geçerli.
Hocam ben bozmadım. Duydum ve bozmadım.
Hocam, Jordan Romero adında 2010 yılında bir çocuk Everest'e tırmanmış. En genç kişi olarak.
Ya annesi babası manyak, ben sırtını aldı götürdü diye düşündüm.
Ben de onu düşündüm, sonra
Küpede böyle.
Evet.
dedim ki boş ver, dayanamaz, ciğerleri dayanmaz dedim.
Ben 11 yaş demiştim ama neyse hadi.
Vazgeçtim.
Evet.
Ben 6 ayla düşürüyordum.
<laughs> Ben
<laughs>
Soruya bak.
de yemedi ya, 4'e bağlayayım dedim.
Soru çok iyi.
Evet. Suudi Arabistan'da kaç ırmak vardır?
Ya da yoktur.
Abi şimdi niye şaşırtmacalı?
Niye şaşırtmacı dedin?
Hem doğup hem battığı yeri mi söylüyoruz?
Yok diyeceğiz o zaman.
Öyle mi ki alacağız?
Sorumuz çok açık ve net. Suudi Arabistan'da kaçırmak vardır.
Bakıyorum. Abi Suudi Arabistan çöl lan.
Suudi Arabistan haritası geldi. Oradan o geldi, buradan da onlar birleşti.
Ama onun altında deniz de var abi orada.
Şimdi birleşenleri sayıyor muyuz?
Ona bir şey...
Birleşenleri kaç sayıyoruz?
Yani her bir çubuğu sayalım biz bu kolları.
Her bir çubuğu. Batmak zorunda, orada dökülmek zorunda mı? Tamam ben çözdüm.
Ben şimdi yok desem bir dert, var desem ayrı bir dert.
Irmak.
Irmak, nehir, akarsu.
Irmak, nehir. Dere daha küçüğü.
Musluğa kadar gidelim.
Ne soru neydi bir daha alabilir miyim?
<laughs> Suudi Arabistan'da kaçırmak vardır.
Ha, Irmak diye kadın ismi de var hocam bak.
Yoksa kaçırmak yok mudur diye.
Irmak.
<laughs>
Irmak, Irmak Türkçe bir isme benziyor. Arap kökenli değil.
Irmak.
Irmak. <laughs> Irmak dedim insan değil lan bak orada şaşırma olmasın da.
Ben nehiri kullandım.
Nehir daha çok kız ismi.
Kaç dediniz hocam?
Oo, hocam Suudi Arabistan dedik. Yanlış anladınız. Siz tek şey Trabzon tarafını söylemişsiniz. 22 nehir 108 dere.
Koca şehri yok mu ya?
Siz 2.
Dere dediğin ne olacak ya? Şuradan su akınca dere oluyor.
Hocam cevap veriyorum 0.
Ben de sıfır yazacaktım ama altta deniz var ya şüphelendim.
<laughs>
Bir iki
Ben
Siz
tane vardır.
de öyle.
bayağı verimli topraklar yaptınız orayı
<laughs> Aynen abi.
Ama hayır.
yani. <laughs>
Doğduğu battığı yer demediniz ki. Ben azıcık şeyden geçse
İçinden de geçmiyor bildiğim kadarıyla.
Ya biri şey yapsa,
geçmiyormuş. <laughs>
<laughs>
ayakta bir şey yapsa onu da ırmak saydın galiba sen.
O nehir, o dere işte benim için.
O Çağlayan.
Hani diyorlar
Arabayı yıkadı, akıyor dere.
Çağlayanlar.
ya buralar eskiden çöldü, hala çöl. O misal hocam.
Evet. Bir soru sonraki soru geliyor. Bir sonraki soru geliyor. İlk metro Londra'da kaç yılında icat edilmiştir?
Metrol mü?
Metro.
Metro.
Metro Londra'da.
Kaç yılında inşa edilmiştir?
Oo, wow.
Oo.
Güzel soru.
Evet. Ömer hocamızdan cevap geliyor. 1712 şeklinde.
2.
Oğuzhan hocamızdan 1876 yılı yaz ayları gibi bir detaylı cevap geliyor.
Her türlü ben kazanırım.
Cevap olarak 1863
Hadi be.
Bravo.
Oha.
Bravo.
olacaktı.
63, aa karıştırmışım ya.
Oğlum manyak mısınız siz? Ne yaptınız o zamana kadar ya? Neyle gittiniz geldiniz?
Bravo hocam.
Evet.
Yaz ayları.
Bir sonraki sorumuz.
Yaz ayları bir de koydu da gitti.
Dünyadaki suların yüzde kaçı tatlıdır?
O, o, yes.
Baba okyanuslar tuzlu değil mi? Bir yandı o zaman bitti. Hayırlı olsun.
Da yani.
Tamam.
Hani yandı çık yok mu ya? Geç cevap verdi. Baktı orada bak kopya çekti.
Evet. Cevaplar. Ömer hocamız %17 diyor.
Google'dan baktım.
Oğuzhan hocamız %1 diyor ve puan yine Oğuzhan hocamıza işleniyor.
%3.
Ben çok salladım ben.
Çünkü cevap %3.
%2 mi?
3.
2 yazacaktım.
Çünkü
Ben de oğlum o kadar okyanus var. Niye 17'ye çıkıyorsun?
Hocam çok okuyor. <laughs> Aynen ya.
Manyak mısın ya? Hiç kafam neredeyse.
tuzlu su.
Evet, bir sonraki sorumuz.
Ben hayır 17 yazmadım ben. Ben yanlış şey yaptım.
1.7 o,
1.7.
Burada
1.7 o.
Ha, ben göremedim aradaki
virgül var.
O
şeyi.
Lütfen ya 1.7 baksana.
1.7.
Çünkü bak.
Benimki de 3.1 zaten. 3'ü yazmayı unutmuşum.
<laughs>
Evet, bir sonraki sorumuz.
Evet.
Özgürlük heykelinin ayak numarası kaçtır?
Yok bu gerçek.
<laughs>
Bilinmiyor yazarsa atarım kalemi bak Niko yalnız. Cevabı var değil mi
Çolaktır
Var.
bunun?
diyorum. Topaldır.
Özgürlük heykelinin.
Evet, ayağı varmış ve numarası da varmış hatta.
Kendi ayak numaranızdan yola çıkın hocam.
USA mi yoksa Europe hangi cinsten?
Şimdi benim ayağım... Ya bir de o da var yani. Evet.
<laughs>
Evet. Onu bilmiyoruz.
Şimdi bak Google'dan aldıysan orada Amerika numarası yazıyor olabilir.
Özgürlük heykeli nerede?
Hocam.
Amerika'da. Dolayısıyla Amerikanca.
Tabii.
Ha, mesela ben 10.5.
Ne oluyor? 9, 9 falan oluyor değil mi? 9, 10 öyle oluyor.
Ben 10.5 falan.
Siz yine de bence öyle bizimki gibi düşünün.
Normal numaramı söyleyelim.
Aynen, normal numara gibi
Rakam biraz
Yüksek
düşünün hocam.
Ha, uçuk mu?
çünkü biraz.
artık bu kadar
Belki ayağı büyüktür hakikaten ya.
Daha artık şey vermeyelim hocam.
muhtemelen.
<laughs>
<laughs>
44'müş meğer. Böyle küçücük.
Böyle olmuyor değil mi bir şey <laughs> bu sefer? <laughs> Beğendin Niko cevabı ha? Ne kadar yaklaştım?
Evet.
Vay, ikiniz de güzel söylediniz bence.
Cevap 879 olacak. Puanlar Oğuzhan hocamıza gidiyor.
Ah be!
Puanlar yalnız birden fazla.
Puanlar. Kaç puan verdiniz?
Bu jokerli soruydu. Evet, bir sonraki sorumuz yerel, yöresel, kendimizden.
Evet.
Çok iyi bir soru ama bu.
Ajda Pekkan, Palavra şarkısında kaç defa palavra demiştir?
<laughs> Palavra, palavra, palavra.
Çok iyi bir soru.
Palavra, palavra, palavra. Hadi hocam. Hepsi palavra.
Palavra palavra.
<laughs> İnanmam sana bu şey.
Her seferinde 3 söylüyor. 4 kere yapıyor 12.
7 oldu.
Bu 4 kere <laughs> 36.
40 yapar benim milliyetçi hareketi.
Bir sonraki tek tek <laughs>
<laughs> 40 yapar. Bu da milliyetçi hareket
<laughs>
O zaman
Bir sonraki tek tek soralım. Tek tek vardı İbrahim Tatlıses'in. Evet. Güzel bir cevap. Hocam tek anlama gelen cevaplar verirseniz ters düz yapınca değişmesin. <laughs> Zorlanıyoruz.
Kaç?
Evet. 45 olacak doğru cevap. Bu durumda 38 eksi 45 eksi 38 7
7.
evet Ömer Hoca'da. Yo bir saniye.
56. Sizin 9 fark var. Pardon 11
8
Benim 7 var.
fark.
fark var.
Benim 7 var.
11 fark var. 45 olacak.
Ha 11 fark var. Okey.
Evet. Puan Oğuz hocam.
Ya
Bak ben
Ömer hocam.
hayır.
<clears throat>
O puanları zaten kontrol edeceğiz. Siz rastgele yazıyorsunuz.
<laughs> Hayır yok.
İzleyeceğiz bunları.
Ben isim
Şu an bakıyor Ömer Hoca güzel
Tik miydi neydi o?
konusunda çok
baktı. Ona yazacağım.
Futbolu tike mi gidiliyorlar neydi o?
Oğlum burada hepsi zaten. Merak etme.
Hepsi orada hocam.
var.
Hı?
Yani o hakemin ismi vardı.
Var.
Var var tik demiş.
Var'a gideriz.
Vara.
Gideriz.
Oraya gideceğiz.
Evet. Bir sonraki sorumuz geliyor.
Futboldan ne kadar uzak olduğum da anlaşıldı böylece.
Evet.
Dünyanın en ağır soğanı kaç kilodur?
En ağır soğanı.
Evet.
<laughs>
<laughs> Yeşil kuru.
Bu soğan erkeği değil değil mi? Abi ne bileyim.
Soğan da büyür gibi geliyor bana ya.
Tamam, ben kaydettim.
Evet, cevaplar alıyoruz. 6.2 Ömer Hoca, Oğuzhan Hocamız 3.6 demiş.
Kaç?
Ömer Hoca kazanıyor. 7.7 kilogram.
Vay anasını.
Kaç yılındaydı? 2011 yılında.
Yanında İngiltere'de.
İngiliz soğanı.
7 nokta.
7.
7.7
Bir Türk ailesinin bir
Abi İngiliz
6.7'ye yakın.
aylık, işte bir Türk ailesinin
şöyle karpuz gibi şöyle bir şey demek ki.
Böyle altta.
bir aylık soğan ihtiyacı tek soğanla karşılanmış.
Tek soğanla karşılar. Hocam güzel bir maç oldu. Tebrik ediyorum.
Tebrik ederim.
<laughs> Keyifliydi. Ben koltuğumu bir tık yükseltiyorum o zaman. <laughs> Evet arkadaşlar. Hocam nasıl, güzel miydi? Keyifli miydi?
Keyifliydi.
Vallahi biz keyif aldık.
Evet.
<laughs> Siz de keyif aldıysanız eğer ne yapsınlar? <laughs>
Kanalımızı takip etmeyi, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bildirimleri açın ki yeni videolardan haberiniz olsun.
Yani tabii ki yani biliyorsunuz bu konularda çok istekli gibi durmuyoruz ama alttaki takipçi sayımızdan anlamışsınızdır.
Sanat için yapmıyoruz, sizin için yapıyoruz.
<laughs> Sizin için yapıyoruz.
<laughs>
Bak bitti işte. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.